Merhaba arkadaşlar, Harbi Çocuk Ali kanalından uzun uzun upuzun ama upuzun up uzun, çok uzatmayalım. Bir aradan sonra karşınızdayız. Brawl Stars videosu arkadaşlar. Aa, çok şaşırdım ya. Brawl Stars videosu atalı daha 3 hafta oldu. Video çekmeyeli daha 2 hafta oldu. Evet, 5 hafta. O kadar uzun süredir video atmadığım için özür dilerim arkadaşlar. Ama harbiden emek var arkadaşlar. Şimdi bak göstereceğim. En önceki videomda kupam 300'dü. 1553'e kadar kastım. Artı burada Brawl Stars şuradaydı. Yok, Brawl Stars ne lan, Brawl Stars. Aha şuradaki büyük kutudaydı. Şimdi ben bunu ilerlettim. Şurada gördüğünüz üzere 49'a kadar. 49. göreve doğru 48'de kaldım. Arkadaşlar şimdi ben buradaki kutuları açayım mı yoksa biriktireyim mi? Lan ben bu videoyu ne için çektim? Kutuları açmak için çektim arkadaşlar. Değil mi? Evet, değil mi? Arkadaşlar çıkalım şimdi. Arkadaşlar size sürpriz bir haberim var. Kulüp kuruyorum. Yanlış duydunuz. Kutuları açıyordum. Arkadaşlar ben ilk önce karakterlerimi göstereyim diye. Shelly, Bull, Jessie. Bunlar zaten oyunun verdiği karakterler. Nita Bull'u da sayarsak. Şimdi benim Poco'm yok. Ender'den bir tanem yok. 5 tane de 5 tane. Ulan 6 tane mi Süper Ender var? 5 tane Süper Ender'im yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Rico, Darryl, Pam, Jackie, Piper. Yok lan 4 tane yok. Aynen Piper'ı saymıyoruz arkadaşlar. O çünkü destansı. Süper Ender'in bir ötesi. Bir bir ötesi ama. Çok bir bir ötesi. Arkadaşlar bana Poco çıkacak. Arkadaşlar eminim ki bana bir Crow çıkacak ya. Bu videonun uğruna bir Crow çıksın. Ben ne demiştim arkadaşlar, kulüp kuracağım. Şaka yaptım, şaka. Şakayı şimdi gerçeğe dönüştürdüm. Arkadaşlar kulübümüzün etiketi bu. Kulübümüzün adı. Arkadaşlar kulübün adını kurup geliyor. Kulübümüzü kurduk. Kulüp adı Harbi Çocuk Ali. Açıklama küfür ve argo kelime kullanılan atılır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kulübe gereken kupa 15.000 kupa arkadaşlar. Ve kulübü an itibariyle oluşturdum. Şimdi arkadaşlar. Ulan ben bir şey unuttum. Neyi unuttum acaba? Tabii ki de şunu unuttum. Şunu lan. Şunu unutmadım arkadaşlar. Bunu unuttum. Oranları görüyorsunuz arkadaşlar.
Gördüğünüze göre arkadaşlar ben şey yapıyorum. Çıkıyorum. Dükkanda ne vardı lan orada? 40 elmasa düşürmüşler. Vay be, 40 elmas ne lan? 40 elmas 40 elmastır. Arkadaşlar kutuları açmaya başlıyorum bak. Savaş kutusundan bir efsanevi çıkıyormuş var ya. Çıksın. Uğurlu elimle basıyorum arkadaşlar. Tok. Niye karakter çıkmadı? Arkadaşlar buraya bir tamirci yollayın. Uğurlu elimi bozdular. Uğurlu elim bozuldu arkadaşlar. Şimdi ben nasıl karakter çıkaracağım? Büyük kutudan çıkar mı diyoruz? 2 yaz lan, bundan hiç çıkmaz. Parlamıyor da çıkmaz yani. Altıncı kımızı alalım, çıkımızı. Mega kutumuzu açıyoruz. Bastım. 6 yazıyorum arkadaşlar. Evet, 6 yazdı. Büyük ihtimalle Ender çıkacak arkadaşlar. 8 yazıyormuş. Hayallere bak, hayallere. Abone olursanız hayaller belki bir gün gerçek olur. O zaman arkadaşlar son basmadan önce şöyle bir şey diyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup bu videoya like atanın hayalleri gerçek olsun. Amin. Ben kendi kanalıma zaten aboneyim. Bir efsanevi çıkacak. Hayalim bu. El Primo. Ne güzel efsanevi. Arkadaşlar yeni efsanevi gelmiş galiba. Şansa bak şansa. Lan iki ender mi eksikmiş? Ha, iki ender eksikmiş. Ben görmemişim arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar ben bulumu 7 seviye yapıyorum. Büyük ihtimal aksesuarı çıkacak. Aksesuar şeyi açıldı. Piu diye açıldı. Arkadaşlar bakıyorum. Savaş kutusundan sanki bir şey çıkacak. Gene de basalım, garantiye alalım. Çıkacak arkadaşlar. Poco çıkacak. Basıyorum. Basıyorum. Asıp açıyorum. Basıyorum. Açıyorum. Basıp açıyorum. Bastım açtım. Karakter de çıkmadı. Niye karakter çıkmadı? Supercell. O zaman efsanevi duası yapıyoruz.
Yaptınız mı arkadaşlar? İnşallah yapmışsınızdır. Kutumuzu açıyoruz. Efsanevi çıkıyor. 3 yazdı mı? Yazdı. Parlayacak mı? Parlamadı. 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 Niye parlamadı? Parlamadı çünkü. Ama 10 elmas beni çok büyük parlattı. 40 elmasımız oldu arkadaşlar. Ben bu elmaslarla gideceğim. Ne yapacağım? Bir şey yapmayacağım. Şaka yaptım. Tabii ki de yapacağım. Arkadaşlar güzel bir skin alacağız. Evet. Çok güzel bir skin alacağız ama. Öyle böyle güzel bir skin alacağız. Dünyada tek olan bir skin alacağız. Çok güzel skin. Basıyoruz arkadaşlar büyük kutumuza. Açıyorum. Açtım. Parlıyor mu? Parlamadı. Supercell. Beni parlat lütfen. Savaş kutusundan bir şey çıkacak mı arkadaşlar? Çıkmadı. Bunda parlama yok ya. Arkadaşlar büyük kutudan bir şey çıkıyor mu? Tabii ki de çıkıyor ya. 3 yaz bakayım. Yazdı bakayım. Parla bakayım. Parlamadı bakayım. Bakamıyorum çünkü parlamadı. Şimdi 50 şeyimizi alalım. Kime verelim? Kime verelim arkadaşlar? Shelly'e verelim, Shelly. Çünkü Shelly Shelly'dir. Ben de orangutandır demiyorum ki. Ama dedim şimdi. Orangutan diyerek kutuyu açıyoruz. Açtım. Karakter çıkacak mı? Çıkacak. Çıkmadı. Niye çıkmadı arkadaşlar? Çıkmadı ama. Küstüm ben Supercell'le. Bu mega kutudan da Ender verecek arkadaşlar. Bundan bir Ender'i ver kardeşim. Parla bakayım. Parla bakayım. Parla mı? Ah parladı. Vallahi billahi parladı arkadaşlar. Efsanevi duası. Efsanevi duası yapın arkadaşlar. Efsanevi çıkıyor mu? Çıkıyor mu? Bulum. Uf, ızgara bektek. Daha canım ne güzel ızgara çekti lan. Şöyle ateş ateş yapıyorum. Şöyle mis gibi eti ağzıma atıyorum. Bu videoya abone olup like atana, sanki videoya abone olunuyor ya. Bu videoya like atıp abone olana, gene abone olana diyorum. Bu videoya like atıp kanala abone olan. Heh, düzelttim şimdi.
İnşallah ızgara verir. Izgara yaparlar. Kurye beleş ızgara verir. Amin. Oh canım ne güzel ızgara çekti. 6 yazacak değil mi arkadaşlar? Basayım mı? Çok uzatmayacağım. Yazdı mı? Yazma. Ulan bu kupada ver bari. Kupada. Bu kupada ver efsanevi. Bu kupada efsanevi ver diyorum. Bu kupada mega kutu açıyoruz. Karakter vermiyor. Ya sabır, ya sabır. Arkadaşlar bu videona abone olup like atana mega kutu açtığında 12 yazacak. Bütün karakterler çıkacak. Bütün efsaneviler çıkacak. Aa bakın bana 100 altın çıktı. Şansa bak. Şanssız harbi çocuk Ali. Büyük kutuda karakter çıkacak mı? Çıkacak arkadaşlar. Bastım. 79 yazdı. 12 Rosa. 13 Bull. Karakter çıkmıyor. Brock. Brocky. Arkadaşlar bak bundan karakter çıkacak. Üfleyeceğim. Çık. Niye çıkmıyor karakter? Süper şil. Arkadaşlar abone olan Supercell'e bir argo kelime. Büyük kutu açıyoruz. Açtım. Parlıyor mu? Başlıyorum ve parlıyor. Basmadım. Bastım diyeceğimizi zannettim değil mi? Evet, şimdi birazdan basacağım. Ama abone olup like atarsanız beni güçlendirirsiniz ve karakter çıkarırız. Hem de Crow çıkarırız. Crow. Şimdi arkadaşlar 10 saniye bekliyorum. Abone olup like atın. Ya gene kanala abone olup like atın dedim. Kanala abone olun ama videoya like atın. Kanala abone olup kanala... Ama uzattık ha. Arkadaşlar abone olun kanala. Like atın videoya. Çok güzel oldu. 5 saniye. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şimdi diyorsunuz ki boş ver lan. Ne abone olacağım ben buna. Aa bastım. Supercell niye böyle yapıyorsun? Arkadaşlar eğer Supercell'i birisi bulduysa benim için de birisi onu dövebilir mi? Arkadaşlar şu 20 altının, altın diyorum, elmasın arkasında bir savaş kutusu çıksın. Bastım.
20 elmasın arkasında 20 elmas var. Ama basamıyorum. Çünkü 20 elmasa az önce bastım. Evet bastım. Gerçekten bastım ha. Ama gerçek diyorum arkadaşlar. Savaş kutumuzu açıyoruz. Açıyoruz. Aç. Arkadaşlar ayak parmağımla basıyorum ve karakter çıkıyor. Hazır mısınız? Oo! Boom. Çık bakayım. Çıkmadı. Niye çıkmıyor? Niye çıkmıyor? Niye karakter çıkmıyor? Süpercil. Aa, karakter çıkmış.
Yo, I'm in charge.
Arkadaşlar az önce ne dedi bu? Bunu yeni mi gördüm dedi. Aksesuarımızı çıkardık en azından. Ama ne büyük başarı arkadaşlar. Şöyle bir büyük kutuyu çekelim. Bunu yükseltelim. Bunu yükseltelim.
Your best is my worst. Will you learn?
Bastım. Bastım. Bastım.
Time to move to the boombox groove. Tempest Florale. Hello, hello, hello.
Bastım arkadaşlar. Buna da bastım. Basmadı.
Primo!
Altınımız bitmemiş. Tamam. Arkadaşlar 12 tane kaldı. 2 mega kutucuğumuz var. Arkadaşlar 40'a kadar hep 10 tane görev atladığında mega kutu veriyor. Bundan sonra 45'te, 50'de, 54'te, 59'da niye? Niye 60 yok? Arkadaşlar Harbi Çocuk Ali okuma yazma öğrensin istiyorsanız bu videoya gene videoya abone olun diyordum. Videoya like atın. Video abone olun. Kanala abone olun. Videoya like atın. Sonunda okuma yazma öğrendim. Demek ki arkadaşlar abone olmuş. Yes, çok sevindim. Arkadaşlar ben iki videomuza şarkı koymuştum. Ve o iki videomuzda telif yedim. Şimdi arkadaşlar ben bu videomuza telif yemesini istemiyorum ama kendim şarkı söyleyeceğim. Başlıyorum. 3, 2, 1. Kanala abone olmayı unutma. Videoya like atmayı da unutma. Bura Diyarbakır Paris'i birmem tırşık fırsı hamur gergimim. Hamur olsa gergerdim. Kanalımızı söyledik. Abone olun arkadaşlar. Aa, bu sefer kanala veya videoya abone olun demedim. Gene videoya abone olun dedim. Ya sabır, ya sabır, ya sabır. Videoya like atın. Videoya abone ol değil. Kanala abone olun. Videoya da like atın. Bastım büyük kutuya. Bastım büyük kutuya. Ve 3 yazdı. Ama karakter çıkmayacak.
Ben içimi iyi tutuyorum, karakter çıkıyor. Basıyor musunuz? Basıyor musunuz ne? Arkadaşlar siz basın. Abone olana karakter çıkıyor. Ben kendime abone oldum. Aha vallahi çıkıyor karakter. Gerçekten de karakter çıkıyor. Aa, Jackie çıktı arkadaşlar. Jackie. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kanala abone olana böyle karakter çıkıyor. Jackie çıktı bana. Tırrrr. Çok güzel karakter valla. Şimdi ben dükkana bakacağım. Dükkana inşaatçı Jackie geldi mi? Ben arkadaşlar elmasımı biriktireceğim. İnşaatçı Jackie geldiğinde direkt inşaatçı Jackie'yi alacağım. Arkadaşlar siz yorumlara yazarsınız. Ben biriken elmasları ne yapayım? Kostümde harcayayım mı? Yoksa bir sonraki sezon elmasımla Brawl Pass mi alayım? Beleşe Brawl Pass almış olacağım. Benim için çok mutlu bir şey olacak. 25, 75 ton 2 ya geberiyorum acık. Mega kutudan 6 yazacak deme. Kanala abone olun. 6 yazıyor ha. 5 yazdı. Aa, ben kanala abone olmuştum. Gene olamıyorum. Arkadaşlar siz benim için bir kıyak geçin. Bir hesap daha kurun ve o hesaptan da abone olun. Benim için çok mutlu bir şey olacak. Elmas çıksın bari bana. O bile çıkmıyor. Arkadaşlar Supercell'e yuh diyorum, yuh. Bundan ne karakter çıkmadı? Arkadaşlar büyük kutu 10 elmas saymayalım. Savaş kutusu mega kutu büyük. Toplam 2 savaş kutusu, 2 büyük kutu, 1 mega kutu. Bunlardan karakter çıkar mı arkadaşlar? Eğer çıkar diyorsanız abone olun, like atın. Aa, sen kanala ve videoya demedim. İlginç. İkisine de abone. İkisine abone olun ya. Allah rızası için ikisine abone olun ya. Videoya like at, abone ol. Kanala abone ol. Evet, düzgün söyledim. Arkadaşlar lütfen doğru dürüstçe yoruma yazın. Bu dakikada yazın. Dakika kaç ben göremiyorum ki. Siz görüyorsunuz arkadaşlar. Yazın bakayım. Kaç karakter çıkacak? 0, 5, 4, 1, 2. O kadar karakter yok tabii ki de. Arkadaşlar 5 saniye veriyorum. Ben biraz bekleyeceğim arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar beklememi istiyorsanız kanala abone olun. Kanala niye abone olmadınız? Videoya niye like atmadınız? Atın. Yorum yapın. Yorum yapan efsaneler. Kanala abone olan kahramanlar. Videoya like atıp videoya like atanlar. Buna da böyle söyleyeyim bari. Yapın arkadaşlar, lütfen bana bir kıyak geçin ya. Artık bayağı bir süre bekledik. Yani kutularımızı açmaya başlayabiliriz. Ben tahminimde yazıyorum, bir karakter çıkacak. Açtım büyük kutuyu. Bastım büyük kutuyu. Abone oldunuz mu? Kanala like attınız mı? Videoya açtım. Parlayacak, bakın parlıyor. Parlamadı. İlginç, çok ilginç. Normalde hep parlıyordu. Bütün açtığım kutulardan karakter çıkıyordu. Onda niye çıkmadı ya? Arkadaşlar 35 tane vardı, 5'e indirdim. Helal olsun diyorum bana. Karakter çıkmadı. Supercell niye böyle yapıyorsun? Eğer ben bir oyun kurarsam o oyunu Supercell oynarsa onu çok fena bir gıcık edeceğim. Öyle bir gıcık edeceğim ki çok gıcık olsun. Arkadaşlar karakter çıkacak mı? Çıkacak. Çıkacak. Çıkmayacak. Tabii ki de çıkacak. Bakın nasıl altı yazıyor. Biri nereden kıldılar arkadaşlar? Arkadaşlar eğer bu videoya abone olursanız diyorum. Bu videoya like atıp bu kanala abone olursanız artı bir sayı ekliyor arkadaşlar. He vallahi artı bir sayı ekliyor. Vallahi niye diyor. Eklemedi ama bana. Siz abone oldunuz diye eklemedi. Küstüm size arkadaşlar. Bir daha kutu biriktirmeyeceğim ben. Çünkü kanala abone olmadınız, videoya like atmadınız. Oo, bu sefer düzgün söyledim lan. Vay be, çok ilginç. Nasıl ilginç? Çok ama çok ilginç. 20 elmas var. Arkadaşlar ben burada elmasları vererek mega kutuyu... Arkadaşlar ben burada elmasları vererek yorumlara yazın. Ben elması kostüm almak için mi şey yapayım? Veya dükkana 80 elmaslık 70 taşlık bir karakter gelirse onu mu alayım? Yoksa direkt buradan ilerleterek mega kutuya mı gideyim? Yorumlara yazın. Bir sonraki Brawl Stars videosunda yapacağım. Başladım. Başladım. Karakter çıkmadı.
Ümit kesmedim. 200 altınımı cük alayım cük cük. Savaş kutusunu açacağım cük cük. Arkadaşlar çıkacak mı? Bence karakter çıkacak. Bastım. Çıkmadı. Niye karakter çıkmadı? Şimdi arkadaşlar bunları yükseltelim bir. Seviye yüksek olsun. Cool olalım biraz. Cool cool.
Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
Bin bang boom git boom banks.
Wait a man week, darling.
Ha ha.
Let's go kick some.
Şimdi arkadaşlar bunları yükseltelim. Sanki yükseltmiyor. Doğru diyorum, yükseltmiyor. Yükselttim, evet, şimdi yükselttim. Shelly'nin ses efektini yapacağım. Evet. Sonunda doğru düzgün söyledim arkadaşlar. He. Bula geçelim. Ay, dayda. Yes.
Where will I put my friend?
Where about is weak friend? Barley.
Another round.
Another one.
Watch out, here I come.
Virtual Draculeş. Karla geçelim.
Your best is my worst.
T-Rex is Y Bix. Düzgün söyleyemedim. Ben niteye basmamış mıydım? He, şimdi bastım. Evet, doğru diyorum. O az önce bastım.
Kabloom!
Ha, Bluey.
Hello, hello, hello.
Lan karakteri seçtik.
Let's do this.
Let's do this.
El Primo!
El Primo.
Let's go kick some.
Haydi lan bu. <laughs>
Hey, Chucklehead, come over here.
Arkadaşlar. Oha ha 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 ha. Şeyini bir daha bulacağım.
Hey, Chucklehead, come over here. <laughs> You look bored. Ah, got you good. <laughs> You look bored.
Bir dakika, bir dakika arkadaşlar.
I see me.
Ne diyor? Süper fişek. Süper ultisi. Süper ama süper ultisi. Süper fişek.
Yo, I'm in charge.
Buldozer.
Sorry.
Kule. Son siparişler.
Nice headshot.
Mermi fırtınası. Hortum.
Geology rocks.
Ayı gücü.
Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
Güçlü darbeler. Roket yağmuru. Güçlü.
Drill skill.
Delilik sürprizi.
El Primo!
Güreş atlayışı. Arkadaşlar ne çıktı bize? Jacky ile bir oynayalım mı?
Abone olursanız oyna tuşuna basacağım. Evet arkadaşlar, oyna tuşuna basıyorum. Harbi çocuk oyna tuşuna basacak. Bastı. Şimdi biraz yargıcık atalım. Abone olun lütfen arkadaşlar. Kanala abone olun, videoya like atın.
Kick some.
Dırrrr.
Hey, watch out!
Hayırdır lan sen? Hayırdır oğlum size? Ben harbi çocuk Ali. Geldim buraya.
Yeah.
Koli. Böyle vurayım. Gel bakayım buraya bro. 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 Jackie çok güzelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar Jackie'nin süper ender olması çok iyi oldu ya. Mis gibi karakter ya arkadaşlar. Supercell. Alkış aldım benden. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Harbi çocuğun limonundan kaçamayacaksın. Buldozer. Kaçtı buldozer. Ben çiğ köfteci Ali Usta. Sana limon sıkacağım. Çok güzel limon sıktım. Limonun kabuğunu bile sıktım. Ama görüntü kirliliği olmasın diye onları oradan ayıkladım. Halkava. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen kimden kaçıyorsun lan? Limondan mı kaçıyorsun? Sen limondan mı kaçıyorsun? Allah Allah. Bu benim limonumdan mı kaçıyor lan? Aynen, bu benim limonumdan kaçamaz. Arkadaşlar bir videocun daha sonuna gelelim mi çıkacak daha? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar videoya like atıp abone olun. Gene videoya like atıp abone olun derim. Çok ilginç be. Çok ilginç. Yorum yapan efsaneler. Kanala abone olan krallar. Videoya like atan kahramanlar. Çok güzel bir şey buldum. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı hiç unutmayın ya. Bir sonraki Brawl Stars videomuzda ne yapayım? Arkadaşlar bir sonraki... Bu arada arkadaşlar bana atılan arkadaşlık isteklerinin hepsini kabul ediyorum. Şu an benim arkadaşlarda hiç arkadaşlarım yok. Arkadaşlar oynamak için sosyal medya hesaplarına var. Arkadaşı bul diyorlar. Arkadaşlar ID'mi gördünüz.
ID'mi gördünüz arkadaşlar. Hatta arkadaşlar ekran görüntüsü alın. Ve bu kodu ya da bir yazın. Bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda 10.000 kupa falan olduğumda, şu an kupam 1563. Nefesim durdu ya. Oh, oh, nefesim durdu. Oh, ölüyorum. Şaka yaptım. Devam edelim. Arkadaşlar kodumu gördünüz. Bana atılan arkadaşlık isteklerini kabul edeceğim. Kupam 1563. 10.000 kupa falan olduğumda videoya gideceğim. Arkadaşlık istekleriyle farklı farklı bir şeyler oynayacağız. Mesela ebelemece oynayacağız. O oyunu düşünmem lazım. O etkinliği kafamda düşünmem lazım. Arkadaşlar kanala abone olmayı, kanala like atmayı diyor. Arkadaşlar kanala abone olun, video like atın, efsanevi çıkıyor ha. Şuraya bir gif koyacağım. Efsanevi çıkıyor. Oo, çok şaşırdım. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup videoma like atıp. Aha bu sefer doğru söyledim, ne ilginç. İnşallah efsanevi çıkıyor. İnşallah bütün ettiği dualar gerçek oluyor. Amin. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın.